Nermin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demin çok beğendiğim kadınları saydım. Sizi buraya geleceksiniz diye saymadım. Çünkü siz de her daim görüntünüze dikkat eden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Öyle değil mi?
Yani <clears throat> pardon, özel bir çaba sarf etmiyorum ama yani konuşuyordunuz. Kendi stilimi biliyorum. İçinde rahat ettiğim kıyafeti biliyorum.
O çok önemli bir şey değil mi?
Tabii insanın kendisini giydiğiyle, çevresiyle, kendisiyle barışık hissetmediği zaman karşıya çok negatif bir enerji <laughs> veriyor.
Bir de kendi gibi olmuyor yani.
İşte kendi gibi olmuyor, yamama oluyor.
Evet, aynen.
Dolayısıyla hani her mankenin üstünde gördüğünü bende de aynı duracak zannıyla alındığı zaman da tabii büyük hatalar oluyor.
Ondan sonra işte bir moda kurbanları olarak etrafta siz de görüyorsunuzdur bol bol yani.
Maalesef. Maalesef. <laughs>
Siz mesela kaç kilosunuz?
Ben 48,5 ile 50 arası gidiyorum, geliyorum.
Peki 17 yaşınızda kaç kiloydunuz?
47 idim. <laughs>
Yani inanamıyorum ya, 17 yaşınızla aynı kilodasınız.
İşte ondan 1-2 kilo farklı.
1 kilo. Ya şaka mı? Hani onu nasıl tutuyorsunuz?
Onda da özel bir şey yapmıyorum. <laughs> Ben çok vücudumun sesini, iç sesimi dinleyerek yaşayan bir insanım.
Biraz genetik şey mi?
Yani bazen benim yediğim makarnayı gören inanmıyor mesela.
İnanmaz tabii.
Ya da affedersiniz şimdi söylenmez belki ama mesela bir ballı tahin.
Söyleyin.
Yani böyle
Niye söylenmez? Ben inanamıyorum. Ballı tahin mi yiyorsunuz siz?
ama mesela onu yiyorsam bütün gün onu yiyorum. Öyle bir şeyim var. Vücudum böyle bir şeylere ihtiyaç duyuyor. Ona dadanıyorum. Bazen böyle yarım kilo zeytini bitirebiliyorum mesela.
Gerçi siz boğa burcusunuz.
Boğa burcuyum.
Yemek önemlidir değil mi?
Evet ama günde bir öğün yiyorum.
Bir öğün.
Bir öğün.
Yani ne zaman? Öğlen mi?
Sabah yiyorsam o çok nadir olan bir şey. Genellikle çünkü ben yemek benim için karın doyurma zamanı değil. Bir festival zamanı.
Bir ritüel yani bir.
Ritüel yani onu çiçeğim, mumum, işte bir sofra düzenim olacak.
Nasıl gerçekleşir? Tek başınıza olsanız da yapar mısınız?
Tek başına da olsa, tek başıma da mumumu yakıyorum, müziğimi koyuyorum.
Bu ama o kadar önemli bir şey ki değil mi?
Tabii.
Doymak için değil yani.
Değil. Yani evet, ruhum da doyacak, gözüm doyacak, kulağım duyacak, müziğim açık olacak, mum yanacak, çiçeğim olacak, kolalı peçetem olacak.
Ruhunuz da doyacak. Ne güzel.
Tek bir şey dahi yesem benim için o şart.
Ne güzel.
Evet.
Genelde akşam mı yapıyorsunuz bunu, öğlen mi yapıyorsunuz?
Yani akşamı daha çok seviyorum çünkü daha uzun, daha keyifli. Sosyalleşmek için de zaten benim çalışma tempomda en ideal zaman olduğundan genellikle akşama bırakıyorum.
Tabii.
Ama bazen o tavsiye ediyor, böyle tavsiye biliyor. Özellikle tatil zamanıysa, bir seyahatteysem.
Araya böyle brunchlar falan girince bu defa akşamı es geçiyorum.
Yani siz bir ekmeğin arasına bir şeyi koyup da ısırarak yeme değil hiçbir zaman.
Hayır, katiyen, katiyen.
Ya da yoğurdu kendi tasıyla getirmek değil yani.
Yani
Değil mi? <laughs>
<laughs> hayır, mümkün değil öyle bir şey, mümkün değil öyle bir şey. Yani mesela yolda giderken yemek yemem, acele yemek yemeyi sevmem. Benim anneanneciğimin çok hoş bir sözü vardı. Dar yerde yemek yemektense geniş yerde dayak yemeyi <laughs> tercih ederim.
Ne güzel lafmış. Ne güzel laf.
Ben de onu başka türlü uyguluyorum. Yani böyle kısa zamanlara sıkıştırılmış, şükrederek, varlığını hissederek yaşayabileceğim şeyleri kendine ait bir zaman dilimi yaratmak istiyorum. Bu yemek de buna dahil.
Çok güzel bir şey bu. Çok güzel. Peki siz bunu ne zamandan beri yapıyorsunuz hayatım?
Hep böyleydim.
Böyle, yani ailede mi böyleydi peki? Yoksa sizde mi hani bu?
Yani tabii standart ailede kahvaltı, işte okula gidince öğle yemeği, evde akşam yemeği vesaireydi.
Çünkü siz bayağı seyahat ettiniz babanızın işi dolayısıyla değil mi zamanında?
Evet, Türkiye içerisinde tabii tayinden dolayı yani normal standart bir aile yemek düzeni vardı tabii.
En başında. Değil mi? Evet, evet.
Ben sonra kendim yani evlendikten sonra bir kere çok şeyi çok kısa zamana sıkıştırmak zorundaydım.
Muhtemelen.
Yani arka arkaya iki bebeğim doğdu.
Ya 21 yaşında evlenmişsiniz.
21 yaşında bebeğimi doğurdum, evet. <laughs> Doğurdum tabii.
Doğurdunuz bir. Yani niye, çok erken değil mi?
Çok, vallahi erken gibi gelmedi. <laughs> Bilmiyorum.
Çok aşık oldunuz herhalde, değil mi?
Evet, evet. Bir de yani böyle ben zamanla şeyle ne yaşla ne zamanla hiç şeyim yok benim. Böyle kale fazla almıyorum. Diyorum yani iç sesim bana bir şey yap diyorsa, bu iyi geliyor sana diyorsa yapıyorum. Onun en genç zamanımdan beri bu böyle.
Ve hep bu en genç şeyden beri çok ilginç bir özellik.
Evet, yani o kendimi bilmek, kendimi tanımaktan gelen bir şey herhalde. Hiç pişmanlığım da olmadı Allah'a şükür. Yani
Çok güzel bir şey bunu söylüyor olmak. Yani bence insanın kendiyle mutlu olması demek, pişmanlığın olmaması.
evet. Evet, evet, çünkü o içimden gelen sese çok güveniyorum.
Yanıltmıyor sizi.
Ve diyeti de oluyor bazen genellikle ama o öyle cesur yaşayarak diyet ödemeyi tercih ediyorum.
Peki mesela hani içinizden bir ses geldi, güvenme birine.
Çok çok saygı duyarım iç sesime. Hiç de yanılmam.
Ve hep dinler misin?
Hep dinlerim.
Ve bazen de böyle kadına ya da adama beraber, karşı ilişkiden bahsetmiyorum, sadece dostluktan bahsediyorum mesela.
Hı hı. El sıkıştığım an anlarım.
O kadar.
Evet.
Yani karşıdan geçen.
Karşıdan anında alıyorum.
Ne yapıyorsunuz peki? Yani hani nasıl uzaklaşıyorsunuz?
Hemen hemen mesafemi koyarım kişiyle.
O kadar.
Tabii, tabii.
Ne kadar önemli bir...
Yani bu sert, kaba bir şekilde değil ama yani ilişkiyi ilerletmem, o Uzak uzak kalırım, kendimi sıyırırım.
Hayır, çok iyi anlıyorum tabii. Hiç kazık yemediniz mi?
Kazık, kalbim kırıldı.
Ha, çünkü dosttan yenilir ya, o yüzden sordum.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ama tahmin ettiğim insanlardan kırıldı.
Ha, yine biliyordunuz aslında.
Yine biliyordum, bile bile, bile bile.
Bile bile gittiniz belki.
Yani o da şöyle, yani öğretmenlik yaptığım zamanda, şimdi talebenizi de, yani yetişkin hanımlardan bahsediyorum, talebelerimde resim dersi veriyordum.
Aha.
Yani biliyorsunuz o bir tanesinden ya da o iki tanesinden bir yanlışlık gelecek bir gün yani.
Gelecek yani.
Onun için de böyle hep gardımı alarak ilişkiyi götürüyorum. Dolayısıyla o kırgınlık daha az oluyor o zaman. Yani beklediğiniz bir şeyden çok fazla hayal kırıklığı <laughs> duymuyorsunuz çünkü.
Şimdi sizinle tabii ilgili bir şeyler hazırlarken çocuklar hep aşk, aşk kadını, aşk kadını. Güzel bir şey böyle alınmak herhalde.
Ya evet, o öyle üstüme kaldı üstüme.
Kaldı değil mi? <laughs>
Yani kitaplarımda da aşkı herhalde çok iyi anlattığım söyleniyor.
Benim hayatıma çok dokundunuz. Yani kişisel olarak gerçekten öyle.
Ne mutlu, ne mutlu.
Ama benim gibi çok insana dokundunuz diye düşünüyorum. Söylüyorlardır bunu. Onların nezdinde ben kendim söyleyeyim burada.
Söylüyorlar, evet. Söylüyorlar.
Ama sanki gerçek olduğunuz için daha çok dokundunuz.
Çünkü anlattığım gibi, yazdığım gibi yaşıyorum.
Öylesiniz. Evet, yani öyle olmasa diyeceksiniz ki çok mu önemli yazarın yaşamı?
Evet.
Değil belki ama daha çok içine girdik biz o işin.
Daha tutarlı çünkü.
Evet.
Yani evet, evet, evet.
Yani ilk eşinizde de öyleydi, değil mi? Öyle bir aşk yaşıyordunuz ki Allah'ım, cesur aşklar gerçekten.
Evet, cesur aşklar yaşadım. Evet.
Yani peki onların bedeli oldu mu hiç?
Yani bedel ödetmek isteyenler oldu.
Ne demek?
Yani sözlü, yazılı, gerek yüzüme, gerek dedikodu olarak çok yıpratılmak istendi benim her iki ilişkimde, her iki aşkımda.
İki evliliğinizde de.
Kendi zamanları içerisinde çok yıpratılmaya uğraşıldı ama ben
Nasıl duruyor insan?
şöyle bir şey var, bu böyle kendini beğenmişlik gibi anlaşılmasın. Burada bir narsizm yok ama şöyle bir şey var.
Estağfurullah.
Dedim ya, yüreğimin sesiyle yaşıyorum. Ve o ses geldiği zaman ona o kadar inanıp o kadar sahip çıkıyorum ki. Sahip çıktığım şeyin de yanındayım. Yani ben artık o seçimimle etrafımda seçimim yahut kişiliğim hakkında, aleyhimde olabilecek her şeyin üstünde hissediyorum kendimi. Öyle bir güç veriyor ki bana o.
Ne güzel bir şey bu.
Yani böyle biraz bir yerlerde birileri bir şeyler <laughs> mırıldanıyor.
Çok da umurumda olmuyor diyorsunuz.
Hiç umurumda olmuyor.
Evet, evet.
Hiç umurumda olmuyor çünkü
Peki partnerinizin umrunda oluyor muydu?
yok, benim iki partnerim de, onlar da kendilerine gelen her türlü bu mealdeki söylemi son derece sert bir tavırla dışarıda bıraktılar.
Dik.
Ve üstelik mesela Tolgacığım hayatından çok insanı çıkardı.
Öyle mi?
Çok eski arkadaşlarından 2-3 kişiyi hayatından çıkardı.
Niye sizi eleştiriyorlardı?
Bizim ilişkimizi eleştirdikleri için işte, ama böyle bizim ülkemizde başkalarının özel yaşamına karışmak ve yönlendirmek gibi herkesin böyle bir merakı var.
Onlara neymiş? Yakın arkadaşları hem de öyle mi?
Yakın yakın arkadaşlarıydı ve yani bir telefon görüşmesiyle kapattı, ilişkiyi bitirdi.
Hmm. Siz ne?
O da Boğa burcuydu yani <laughs> biz böyle inattan ziyade çok kendine ait, kendine sahip kalmayı seven karakterleriz.
Aa, inatçılıklar da var. Tabii. Ben de şeyi anlamıyorum. Mesela çok yakın arkadaşı Tolga Savacı'yı tanıyan, mutlu olduğunu görüyor. Niye eleştiriyor?
İşte bilmiyorum, insanlar rahatsız.
Neyi beğenmiyor yani ilişkide?
Bir şey söyleyeyim mi Balçiçek Hanımcığım? Ben bu iki büyük yasımdan sonra artık şundan çok eminim ki çevremiz bizim mutluluğumuza acımızdan daha az tahammüllü. Yani çünkü acı çektiğiniz zaman bir ihtiyaç halinde ve zavallı gibi görüyor sizi ve o zaman çok yanınızda. Mutlu olduğunuzu ilan ettiğiniz zaman hemen dişler, pençeler çıkıyor. Çok enteresan.
O kadar haklısınız ki. Derler ki kötü gün dostu. Hayır, ben iyi gün dostunu tercih ederim.
Evet. İyi, iyi, iyi günde gerçekten gerçekten ne kadar rahatsız olduğunu kaç kişinin sizin mutluluğunuzdan ya da hayatınıza yön verebilmenize, acınızdan sıyrılmış olmanız insanları rahatsız ediyor.
Çok az insan var yanında. Hmm. Çok acı çünkü aslında herkes mutluluk peşinde. Mutsuz oldukları için yapıyorlar bunu bence.
Evet ama işte başkasının mutluluğuna uğraşacağına kendi için çabalasa <laughs> olacak zaten yani.
Kendi mutlu olmaya Evet.
O zamanı, o enerjiyi ona harcasa olacak.
Evet. Yani şey yapıyorlar, haklısınız Nermin Hanım. Hani kadının her şeyi var. Bir de mesela özel hayatı mutlu olmasın. Uyduruyorum şimdi yani başka bir şey. Bir şeyi eksik kalsın istiyorlar değil mi? Yani o zaman o gözyaşı döktüğünde hemen yanındalar ama.
Tabii yani işte o şeyin tam tercümesi nasıl olur ama misery likes company der ya <laughs> Amerikalılar.
Tabii.
Yani öyle illet arkadaş bulur, ortak bulur kendine, sefalet.
Evet. Arkada sefalet, evet, aynen, aynen öyle.
<laughs>
Peki siz nasılsınız Tolga Bey'i kaybettiğiniz zaman? Zaman zaman paylaşıyorsunuz diye rahat soruyorum, kusura bakmayın.
Evet, evet. Gayet tabii, gayet tabii.
Çünkü siz bununla da yaşayan bir kadınsınız.
Zaten o acı, hasret benim içimde zaten. Onu yani kimse daha fazla ortaya çıkarıp ya da hatırlatmak imkanına sahip değil. O hep bende.
Tabii.
Çok zor. Çok zor gidiyor. Çok zor gidiyor.
Bir de hiç beklenmeyen bir şey, bir de bunun da şeyi var değil mi?
Çok çok ani oldu. Çok ani oldu. Ve O kadar da dolu dolu birbirimizin hayatının içindeydik ki.
Çok güzel bir çiftiniz Nermin Hanım. Hakikaten öyleydiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani her an her yerde eksikliğini hissediyorum. O kadar verici, o kadar şefkatli, sevgi sözcüklerinde cömert, ilgili, hassasiyetle böyle bir ilişkiyi, evini sahiplenmesi, evcimenliği, sadakati, her an bir şey çağrışım yapıyor. Devamlı hasret halindeyim.
Zaman zaman sesini duyuyorum demiştiniz.
Hala duyuyorum, hala duyuyorum. Bazen ya o böyle bir saniselik bir şey belki ama o kadar net, canlı hissediyorum ki cevap verdiğim oluyor.
Ha, cevap veriyorsun. Ve sonra
Cevap veriyorum. O beynime vuruyor tabii o an. Beynime vuruyor.
çok zor, hakikaten çok zor. Ama bir taraftan da bunları paylaşmayı da tercih ediyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Beraber yaşamak gibi bir şey değil mi?
O onun tedavisi aslında benim için. Ben çünkü çok özelimi, Tolgacığım da sevmezdi. Yani özelimizi biz hep kendimize tutardık. Fakat yas çok farklı bir evre. Zaten kendi başınıza yaptığınız bir yolculuk. İstediğiniz kadar seven arkadaşlarınız olsun. Beni pamuklar içinde tutan çocuklarım, torunlarım. Fakat işte sonunda herkes evine, yuvasına, odasına çekiliyor, kapısını kapıyor.
Ve kapısını kapıyor.
Ve o yasla, hasretle, acıyla insan kendi başına kalıyor. Orada işte bir tedavi düşünmek lazım. O da
Size ne iyi gelecekse.
en iyi yaptığım şey ne? Yazmak. Dolayısıyla yazarak, yazarak halletmeye çalışıyorum.
İyi ki yazıyorsunuz o da. Şimdi siz iki yas yaşadınız aslında.
Evet.
Fakat ben düşünüyorum, naçizane söylüyorum. Haddim değil ama öbürü 21 yaş.
Rica ederim. Hı hı.
Bu daha geç gelen bir aşk.
Ve ikinci bahar tabii.
Değil mi?
<laughs>
Sanki bunun yeri başkaymış gibi geliyor bana.
Şimdi zaten kıyaslanması mümkün değil.
Öyle değil mi?
Yani tabii.
Ha, öbürü tabii çocuklarınız var vesaire, çok özel olduğuna eminim.
Yani onunla da büyük aşk yaşadık. O benim patronumdu, mentorumdu, sevgilimdi, kocamdı, çocuklarımın babası.
Saygı vesaire değil mi? Bir sürü şey.
Çok farklı bir zamanda, farklı bir bakışla biz 34 sene, 6 ay sevgiliydik, 34 sene evliydik.
Kaç yıl evlilik? Of, dile kolay. Evet.
Yani koca bir zaman dilimi.
Evet, evet.
Ve Pamir'cimle de hayatı çok paylaşırdık biz.
Tabii.
O emekli olduktan sonra hele işte araba yarışlarında o pilottu, ben co-pilottum. Denize çıkardık, o kaptandı, ben serdümendim ya da miçoydum <laughs> yani.
Çok yani Allah'ın büyük lütfu, zaten tesellim o oluyor. Hayatı çok içten, çetele tutmadan, gönülden paylaşarak yaşadım.
Yaşadınız. Sonra bu aşk ikinci bahar.
Bu ikinci bahar artık olgunlaşmışım, çocuklarımı büyütmüşüm, mesleğimde bir yerlere gelmişim.
Evet.
Kendimi artık bağımsızlığımı doya doya yaşadığım bir yaş dönemine gelmişim, olgunluğumu.
Evet. 6-7 yıl olmuştu değil mi eşinizi kaybedeli herhalde? Ya öyle mi?
Yok, bir sene, bir sene oldu, bir sene oldu.
Ha bir sene, onu bilmiyorum ben. Hayır hayır, ilk eşinizi kaybettiğinizde Tolga Bey'le.
Bir sene. Tanıştım bir sene sonra, bir sene sonra.
Öyle bir sene. Ha tamam peki.
Ve çok ağır yine bir yas dönemindeydim. Tamamen tesadüf. Benim kızımın beni ite kaka gönderdiği, Tolgacığımı ablalarının ite kaka çekeliye çekeliye getirdiği bir davette.
Gönder. Getirdi. Tanıştık.
Ben hüzünlü yaslı, onun kendi dertleri, hüzünleri vardı. Böyle o akşam işte biz ve enteresan, biz dans edip oturduğumuz anda birbirimize baktık, el ele oturuyoruz.
Ne güzel oldu.
Aynı anda beraber şu cümleyi söyledik. Seni daha eskiden tanıyorum gibi.
Olabilir böyle şeyler.
Ya inanıyorum.
Ben de çok inanıyorum.
İnanıyorum. Ve zaten de öyle yaşadık. Yani bizim beraberliğimizdeki ilişkinin sıcaklığı, şefkati, aynı zamanda coşkusu, tutkusu biraz da o duygudan geliyordu. Yani ikimiz de bir diğerimizi daha önce bir yerlerde tanıdık, seviştik ve ayrılmak zorunda kaldık da yeniden buluşmuşuz gibi duygusuyla var.
Tanıyorum. Vallahi şimdi bunları size anlatınca tabii kitaplara düşünüyorum. İşte bunlar bu yüzden gerçek yani hepsi. O yüzden etkiliyor bu kadar kitaplar bizi. Nermin Hanım, siz yazıyorsunuz.
Ben kendim öyle yaşıyorum <laughs> çünkü o.
Evet, <laughs> kendiniz. Peki şimdi kayıplar zor. Peki aşka kapattınız mı hayatınızı?
Şu an Tolga'dan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Her şeyde o var benim için şu an.
Çünkü siz aşk sizin için önemlidir. İlla karşılıklı aşktan bahsetmiyorum ama hani aşkla bakan bir kadınsınız.
Hayata zaten aşkla bakıyorum.
Evet.
Yani benim sabahım, akşamım hayata, yani güneş yoksa bir çiçeğe bakıyorum. Çiçeğim açmamışsa <laughs> suya şükrediyorum. Yani o yaşam bağlantım çok farklı.
Ne güzel.
Tolga'cığım da onu derdi zaten. Yani sen benim şeyim, şarjım gibisin derdi. Sen hayat veriyorsun.
Ne güzel.
Öyle bir şeyim var.
İnatla asılmam var hayata.
Ne güzel.
Ama diğer taraftan hani nasıl geçiyor? Kitabımda da işte yazdım, kitapta da söyledim.
Evet.
Yani duygusu şu, dipsiz bir kuyudan kevgirle su topluyor gibi geçiyor zaman.
Çok zor. Çok çok zor.
Yani aslında 25 Şubat'ta kaybettim Tolgacığımı ama gün hesabına bakarsak yarın tam bir sene olmuş olacak. Her ilkler çok zor. Yani onunla dinlediğim kaç yüz melodi varsa her birinin ilk dinleyişimde yeniden kaybediyorum. Gittiğim yer, yediğim, içtiğim, konuştuğum, gördüğüm, dinlediğim, yılbaşı, yaş günü
Ne yapacaksınız yarın?
yazıyorum, yazmaya devam.
Belki tek başınıza bir sofra mı kuracaksınız?
Kendi başıma kuruyorum sofralarımı zaten.
<laughs> Zaten kuruyorum.
Zaten kuruyorum.
Peki bir taraftan da şimdi kayıplar çok zor. Ama siz yine haddim olmayarak söyleyeceğim, çok da şanslı bir kadınsınız.
Çok, çok.
Çünkü aşk yaşayabilmişsiniz. Yani günümüzde son olarak az da vaktim var ama bunu sormak istiyorum. Zaman zaman kadın erkek ilişkileri üzerine programlar yapıyorum. Aşka inanç o kadar az ki etrafta, özellikle gençlerde. Yani siz size aşık olmuşsunuz ama size de aşık olunmuş.
Çok, çok, çok.
Değil mi? Şimdi bizi izleyenler şunu belki size okuyucular soruyordur. Yani bize nasıl aşık olacaklar? Ne yapmak gerekiyor? Bunu kızlar soruyordur muhtemelen.
Yani özellikle liselerde, üniversitelerde falan çok soruyorlar.
Evet.
Şimdi bir kere gerçekten çok dürüst olmamız lazım. Yani karşımızdan ne kadar dürüstlük bekliyorsak aynı dürüstlüğü kendimizin göstermesi lazım. Sadece birini beğendiğimiz için, elimizde tutmak için onun olduğu gibi gözükmeye çalışıp o arada ben onu nasıl değiştiririm diye düşünenler var ya, işte bir yere gitmeleri mümkün değil.
Çünkü değişmez hiç kimse, değil mi?
Kimse değişmez. Bir de üstelik sen böyle değildin, değiştin cümlesiyle karşılaşmaya başlarız. Son derece dürüst olsunlar. Yaptıkları, paylaştıkları bir şeyde kendilerine ileride yorgunluk vermeyecek, zul gelmeyecek ama aynı zamanda kendilerinden de bir şey kaybettirmeyecek bir ilişki kurabiliyorlarsa öyle başlasınlar. Yani
Peki devamında?
devamı da çok emek istiyor. Yani karşılaşmak şans.
Evet.
Ama sonraki evre artık emeğe giriyor. Aşk, şefkatle yaşadığınız olayların inişli çıkışlı kayıplarla bu defa bambaşka, sevginin başka derecelerini de içine almaya başlıyor ve zenginleşiyor aşk. Büyüyor. Eğer öyle yürütürseniz ilişkiyi tabii.
Bir güven çok önemli. Özgüven önemli ama karşısındakine güven önemli.
Karşı tarafa güven.
Aşk o anlamda ne kıskançlığı ne güvensizliği, vıdı vıdıyı, dırdırı hiç çekemiyor.
Kaldırmaz değil mi?
Aşk çok kendine ait egosu olan bir duygu.
Evet. Aşk hep 18 yaşında mı?
Aşkın yaşı yok.
İşte hani tutkusu anlamında sordum.
Aşk 18 dersek çok tıfıl kalır.
Tıfıl kalır. <laughs> Kaç sizce?
<laughs> Aa, tutku dediğiniz zaman daha olgun yaşlarda daha tutkulu yaşıyorsunuz.
Kaç sizce? Kaç mesela? Aşk 35, 40?
Yani ben
45?
hiç yaş koyamıyorum. Yani gerçekten, gerçekten zamansız bir şey aşk çünkü.
Koyamıyorsun. Hepsi olabilir değil mi? <laughs>
Gerçekten zamansız bir şey. Ve kendinizi ve ilişkiyi de öyle hissettiğiniz zaman zaten yaşatıyorsunuz. Yoksa hep bir ürkeklik gelir insana herhalde, değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Yani yaşım ilerliyor. Ay bu kadar senelikte evliyiz. Aşkım eskiyecek mi? Beni artık beğenecek mi? Ben onu beğenecek miyim? Bunları düşündürmeye başlayan bir şey. Halbuki yani evrenin sonsuzluğunda bir duygu olarak düşündüğünüz zaman aşkı hep taze, hep coşkulu, hep tutkulu kalan bir şey. Yani bunun bir yaşı yok.
Hakikaten. İşte boşuna aşk kadını denmiyor size işte böyle. <laughs> Peki son bir dakikam.
Bilmiyorum.
Yarın birinci yılı dediniz Tolga Bey'in.
Evet.
Bir şarkı aklınıza gelse ne gelirdi?
Aa, canım o benim gözlerime bakıp söylerdi. Ama Serge Reggiani'nin Ma Femme.
Mafam ne kadar güzel Kadınım şarkısı. Serge Jean'ın çok güzel. Belki yarın dinlersiniz tekrar. Belki sürekli dinliyorsunuzdur yani.
Dinliyorum. <laughs>
Nermin Hanım çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi ağırlamak benim için büyük keyifti. Bütün kayıplara rağmen hayat bir şekilde devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Size kolaylıklar diliyorum. Çok çok zor biliyorum ama çok çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nermin Bezmen'le birlikteydik. Balçiçek'le şimdinin sonuna geldik. Yarın bu saatte saat 17'de bu ekranda olacağız. Görüşmek üzere.